Ne de e, bu birinde sinema günleri vardı. Antep'te de e, Sadık Battal'ın ve rektörün e, diğer arkadaşlarla birlikte kotardıkları çok güzel bir şenlik vardı. İkisine de gittik. E, Antep'tekinde Sadık Yalsız Uçanlar e, bir aşk konusunda Beynelmilel'den önce e, bir konferans yapıyordu. E, bir arkadaş daha vardı konuşmacı. O gelmemiş. Öyle olunca korsan olarak ben çıktım şeye, aşk meselesine. Aşka dair hiçbir şey konuşamayacağımı orada belli ettim ben yani. Hele Sadık'ın yanında. Bektaş'ın meselesi gibi dedim benimki. Ben maçtan anladığım. Bektaşi'ye sormuşlar hiç aşık oldun mu diye. Bir kere tam olacaktım bastılar demiş. Onun için aşka girmeyek diyorsan. Ama baş, başka bir aşka girebiliriz de. Çünkü Yunus'tan Yunus'tan bir e, şey okudum orada. İşitin ey yarenler, aşk bir güneşe benzer. Aşık olmayan kişi misali taşa benzer. Taş gönülde ne biter, dilinde ağı tüter. Nice yumuşak söylese sözü savaşa benzer diyor Yunus.
Vay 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 vay.
Abi şunu bir daha bir daha bir okuyalım ya.
Eşidin ey yarenler, aşk bir güneşe benzer. Aşık olmayan kişi misali taşa benzer. Taş gönülde ne biter, dilinde ağı tüter. Nice yumuşak söylese sözü savaşa benzer.
Şahane.
Aa Yunus.